Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta 0 santigrat derece sıcaklıkta su buz karışımı vardır. Üst tarafı gazla doldurulmuştur. Kaba ısı verilerek buzun tamamının erimesi sağlanıyor ve ardından kaptaki su artı 4 santigrat derece sıcaklığına kadar ısıtılıyor. Bu süreçteki kaptaki gazın basıncı için ne söylenebilir? Şunu bilmemiz lazım. Artı 4 santigrat derecede suyun hacmi en küçüktür. Su hacmi en azdır. Yani sıfırdan artı 4'e kadar artırıldığında suyun hacmi azalacak. Buz eridiğinde yükseklik değişmezken sıcaklığını artırdığımızda artı 4 santigrat dereceye kadar bakın yüksekliği azalacak. Yani bu seviyeye gelecek. O zaman gazın hacmi ne yapacak? Artacak. V gaz artar. Peki P gaz çarpı V gaz, kapalı kaplarda sıcaklık sabitken gazın sıcaklığı sabit çünkü. Nedir? Sabittir. V gazı ne yaptık biz? Artırdık. O zaman P gaz ne yapacak? Artı 4 santigrat dereceye kadar P gaz sürekli azalacak. Çünkü V gaz sürekli artıyor. P gaz da sürekli azalacak. Buna göre cevabımız A seçeneği olacak.